Merhabalar, uzun bir aradan sonra reyting sonuçları videosuyla karşınızdayım. 24 Şubat 2024 Cumartesi reytinglerini sizler için açıklıyorum. Yeni adı Nov olan eski Fox'un yeni dizisi pek tutmadı. Kopuk dizisi ne yazık ki dün akşam 5. bölümüyle ekranlara veda etti. 1.78 reytingle 16. sırada ve 0.65'te düşüş gerçekleştirmiş total grubunda. Diğer gruplarda durumu daha da kötüydü. Özellikle ABD sadece 1.37 reyting almış, 0.37 düşmüş. ABC1'de ise 2.02 ile 0.17 düşüş gerçekleştiriyor. Gerçekten de artık yerli Robin Hood mu kaldı? Böyle mahalle abileri mi kaldı? Bence klişe senaryosu yüzünden tutmadı. Ayrıca Kaan Yıldırım'ın da nedense hiçbir dizisi tutmuyor. Üç Kız Kardeşi Salı'dan Cumartesi'ye aldı Kanal D ama daha da pişman olacak gibi. Çünkü Salı gününe geçen dizi de tutmadı. Ne yazık ki Üç Kız Kardeş'teki 43 reytingle 0.47 düşüyor. Artık sezon sonunda bu diziden de final bekliyorum. AB ve ABC1'de de oranları pek de iyi değil. AB'de özellikle 1.64 ile 1 bantlarına kadar iniyor. 0.57 geçen haftaya nazaran düşmüş ve 2.24'te ABC1'de reyting alıyor. Bence tadında bırakmak lazım. Bazen senaryoyu bitirmek gerekiyor. ATV'nin fenomeni haline gelen dizisi Kardeşlerim'den birçok oyuncu ayrıldı. En sonunda da Asya karakterine hayat veren Su Burcu Yazgı Coşkun ayrılmıştı ve onun ayrılmasıyla reytingler biraz da düşmüş. 4.56 reytingle 0,87 düşüyor kardeşlerim. AB grubunda zaten başarılı değildi. 2.52 reytingle 0.31 düşmüş. ABC1'de ise 3.09'da 0,06'lık minik yükseliş gerçekleşiyor. Hala daha devam ediyor. Ama umarım bu sezon kardeşlerimin son sezonu olur. Çünkü bence çok fazla uzattılar. Gönül Dağı ise geçen hafta ani bir yükselişle tüm dizilerin önüne geçmişti haftalık olarak da, ama bu hafta sadece gününün şampiyonu oluyor. Yine de 7.84 rating çok iyi bir rating. 1,72'lik büyük bir düşüş gerçekleştirmesine rağmen ABD ise ikinci sırada olmuş. Survivor'a zirveyi kaptırmış. 5.56 ratingle 1,64 rating düşüşü gerçekleştiriyor. ABC1'de de 7'yi geçmiş ama 1.98'de neredeyse 2 bantlık düşüş gerçekleştirmiş. Ve şimdi dizileri bitirip Survivor'a geçelim. Survivor totalde ikinci olmuş. 6.54 ratingle. ABD ise zirvede 6.57 ile ABC1'de de ikinci sırada 2.18, 6.18 ratingle tüm gruplarda en azından iyi reytingler almayı başarıyor. Survivor dün akşamki bölüm de fena bir bölüm değildi ama daha da heyecanlı bölümler istiyorum ben. Siz peki bu akşam Survivor izleyecek misiniz? Ayrıca daha çok böyle video için kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu edersiniz beni.